Bizler elbette sadece seçim partisi olmadık, seçim partisi olmayacağız. Tek derdimiz sandık olmayacak. Bizim tek ölçümüz, parametremiz sandık olamaz. Sandık eşittir demokrasi anlayışını biz bir aldatmacadan ibaret olarak kabul ediyoruz. Başbakan hep vurguluyor ya, sandık demokrasidir, demokrasi sandıktır. Kusura bakmasınlar. Bu yüzlerce yıllık bir kandırmanın, aldatmacanın formüle edilmiş halidir. Tek başına sandık değildir demokrasi. Geziye nasıl yaklaştığınız demokrasidir. İfade özgürlüğüne nasıl yaklaştığınız demokrasidir. Soma'da katlettiğiniz işçilerin arkasından söyledikleriniz sizin demokrasi anlayışınızı ele verir. Kürt halkına, Alevi halkına yaklaşımınız demokrasinin ölçüsüdür, parametresidir. Çevreye, doğaya verdiğiniz değer demokrasi anlayışınızın ölçüsüdür. Sandık sadece demokrasi veya sandık sonuçları sadece demokrasinin içeriğini belirler gibi bir anlayış bir aldatmacadır. Neoliberal kapitalist düzenin yüzyıllardır topluma yutturduğu temsili demokrasinin aldatmacasından başka bir şey değildir. Biz bunu bilerek, bu gerçeğin farkında olarak seçimleri veya sandığı değerli görüyoruz. Tek başına her şeydir demedik, demeyeceğiz.